Ordu'da uzun süredir tartışma konusu olan Revizyon İmar Planı, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden oylanarak geçti.
Komisyon raporunu ve eki tabloyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Başkan Güler, yüz on bin imzanın toplandığı ve uzun süredir Ordu gündemini meşgul eden Durugöl arazisiyle ve çalışmalarla ilgili de bilgiler verdi.
Bu bir müjde. Çünkü yüz on bin imzalı bir başından beri benim seçim beyannamemde de sözümdü, vaadimizdi. E, bu Duru Gölü kurtarmak, gölümüzü kurtarıyoruz arkadaşlar. Gölümüzü kurtarıyoruz. Etrafındaki yeşil alanda otuz altı dönümlük yeri de yeşil alan yapıyoruz. Bir kuruş harcamadan hayırlı olsun diyorum size. Böylece e, efsanevi bir konuyu halletmiş olarak, tıpkı belde evlerindeki gibi bu konuyu halletmiş olarak meclisimiz, sizler Ordu'nun tarihine geçmiş olursunuz. Duru Gölümüzü kurtarıyoruz. Duru Gölümüz ordumuza, bölgemize, ülkemize ve tüm insanlığa hayırlı olsun diyorum tekrar. Orada biliyorsunuz aş maksimumu serbestti. yirmi beş kat, elli kat çıkabilecektiniz. Emsali belliydi. Bunların hepsini indirdik ve gölü kurtardık. Göl kayboluyordu. Gölü kurtardık. yetmiş bir dönümün otuz altı dönümüyle beraber yeşil alan olarak sahibi bize terk etti. Burada itibarımızı kullandık. Burada e, oturduk, konuştuk ve bu kararı aldık. Dolayısıyla hayırlı olsun, olsun diyoruz. Buradaki parayla ifade edilemeyecek kadar büyük. Aynı zamanda da aynı zamanda da stadı da perdeleyen güzel bir yapı ortaya çıktı. Yani görüntü de oradan kapanmış olacak. Yepyeni, yemyeşil bir alan başından sonuna kadar orası halkımıza hayırlı olsun diyoruz. E, otel koyuyoruz oraya turizmi desteklemek için dört katlı geriye çekilmiş olarak yeşil alan önünde fevkalade güzel bir tesis olacak ve aynı zamanda dört katı da geçmiyor ve e, aynı zamanda turizmi harekete geçirecek bir şey olarak da, bir iş yeri olarak da, bir yatırım olarak da bu meydana gelmiş oluyor. Harika bir sonuç olarak da arkadaşlarımız bunu ifade ediyorlar. Hayırlı olsun diyor.